Merhaba arkadaşlar, Rektefiyeci İsmail Usta. Nasılsın İsmail Usta?
Allah razı olsun. Hüseyin Ustam, sen nasılsın?
Burada ustam önemli bir konu var burada. Piston, krank, anakol yatakların yan sanayi orijinal. Evet arkadaşlar, burada yatağın önemini soracağız. Ustam, yan sanayinin orijinal anakol yataklar var ya.
Evet.
Bunların önemi nedir? Piyasada var ama marka vermiyoruz burada. Bu yıllardır montaj yapıyorsun, doğru mudur?
Tamam. Evet, şimdi yan sanayi bazı arabalarda her ne kadar takılıyor olsa da önemli olan orijinal parça kullanmak.
Evet.
Özellikle bu dizel ve güçlü olan arabalarda özellikle orijinal parça kullanmaya dikkat ediyoruz.
Evet. Aynen.
Krankı, piston kolunu ve yataklarını.
Tabii. Orijinal kullanmak her zaman daha iyidir, değil mi?
Aynen, aynen öyle. Orijinal kullanmak daha iyi.
Tabii.
Bu arabaların bir de torku yüksek Hüseyin Ustam.
Evet.
Bu arabanın yüz otuz altı beygir. Torku yüksek, güçlü bir araç.
Evet.
Yan sanayi yatak kaldırmaz bu arabayı.
Aynen öyle. En güzel orijinal.
Krank orijinal, piston kolu orijinal.
Tabii.